Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız arkadaşlar. Çok uzatmadan hemen hızlıca başlayalım. İnşallah korkmayız arkadaşlar, her zamanki olduğu gibi. Şimdi yeni oyun diyerek başlayalım. Yeni bir oyunu başlatmak mı istiyorsunuz? Yok, istemiyoruz. İstemiyoruz. Tuhaf tuhaf sorular soruyorlar arkadaşlar bunlar. Hemen uzatmadan hemen hızlıca başladık. Bakalım nasıl olacak. Açıl artık. Tamam, birinci bölüm, bölüm 1 diye başladık. Bu arada arkadaşlar siz de like atmayı, abone olmayı unutmayın kanalıma. Bizim eleman koşuyor. Hop vurdu. Biz de koşalım tabi. Yol baya güzel. Hemen şu topu yakalayalım. Gel, kaçma top. Bizim psikopatın evi orası arkadaşlar. Çok belalı bir tip bu arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz. Oğlum sen niye gidiyorsun ki oraya? Çocuksun, ne yapabilirsin ki ya? Ne yardım edebilirsin ki? Yani ne yardım edebilirsin ki? Hala gidiyor. Şöyle aradan bakıyoruz. Götten bacaklı çıktı arkadaşlar bizim. <laughs> İnşallah bizi görmez. Ağzına tüküreyim, gördü. Kaçamıyorum. Evet, yakaladı bizi. Çok büyük birisini yakaladı arkadaşlar ve anahtarı yukarı koydu herhalde. Burası yukarı oluyordu herhalde. Yine arkadaşlar hiç oynamadım Granny gibi. Ben böyle korku oyunları oynamıyorum arkadaşlar. Ama video çekince ise oynuyorum arkadaşlar. Siz görün diye. Zaten bizim eve girmemize gerek yok arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. Bu zaten burada posta kodusu falan var. Tam gerek yok. Hemen hızlıca buraya. Aha orada arkadaşlar görüyorsunuz. Aa, uyudu. Uyudu gördüğünüz gibi. Aa, girsene. Allah Allah. Ben neye çıktım mal gibi?
Nerede bu dingi? Bunları buraya atacağız arkadaşlar. Nereden görüyor bu beni? Evin içinde o. Tamam. Oy. Kovaladı arkadaşlar beni. Senin kartonunu çalarım, seni de çalarım ha. Yürü git. Defol git. Gözüm görmesin seni. Git git sen. Şöyle. Kaç tane karton koyacağız? Yeter mi bu kadar karton? 3 tane karton koyduk arkadaşlar. Yeter mi? Yeter ya. Şöyle yukarı çıkalım. Tamam, yukarı çıktık. Şöyle yukarı çıktık. Çok iyi. Şunu şöyle kıracağız arkadaşlar. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Çekiyor beni. Vallahi çekiyor. Biz neyi açtık böyle? Açılmıyor bu. Evet, açılmıyor. Şimdi buradaymış yer. <laughs> Şunu alayım dedim arkadaşlar. Yere 2 dakikada bulduk, şansa bak. Hemen şöyle çekmeceleri açalım. Bir şey çıkacak mı? Bu deli nereye koymuştu arkadaşlar anahtarı? Aha, anahtar burada işte. Oho, buldum. Buldum arkadaşlar. Kapatalım. Nereye gidiyor bu? Aç şunu buraya. Açılmıyor mu? He, böyle açılıyormuş. Aç şu kapıyı. Buraya gelemez herhalde. Oha! Bu kertenkele Kazım mı lan, nasıl bu yakalayabiliyor? Allah belanı. Evet arkadaşlar, mal gibi yere geldik. İnşallah burada götümüz doğru tutmaz. Burası neresi lan? Bu ne oğlum? Ne ses çıkıyor ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim.
Yasbinallah. Bunu kim attı ağzına tüküreyim ya? Lan. Deli Kazım. Yine nereye çarptın lan? Evet arkadaşlar, biz exit'le çıkalım. Evet. Arkadaşlar kapıyı hemen açalım. O çimenlikte. Evet arkadaşlar, o kırmızı bulduğum anahtar arabanın anahtarıymış. Ben mal gibi kırmızı kapıyı açmaya çalışıyorum. İşte ben de böyle bir gerizekalıyım. Şimdi buradan çıktık, tamam, sıkıntı yok. Şimdi o kırmızı anahtar nerede? Yere falan düşmedi değil mi? Arabanın anahtarı. Dediğim gibi. Şimdi ben böyle ineyim. Tamam, çok iyi. Arabanın bagajını açacağız. Orada mıknatıs var. Bakalım doğru mu? Oğlum doğruymuş arkadaşlar, doğru. Mıknatıs var. Şimdi onun şöyle bir ineyim, kömürlüğü var. Onun kömürlüğü de burada. Böyle yaparak koyacağız. Koy nazikçe. Atma. Koyamadım. Düz koyalım arkadaşlar, tamam. Böyle böyle koyacağız. Çok iyi. Atma. Tamam, çok güzel. Lan anahtarı niye alıyorsun oğlum? Şunu koysana. Tamam. Koyduk. Şu maymuncuğu çekeceğiz. Maymuncuğu çek. Tamam. Aldık mı maymuncuğu arkadaşlar? Gelme. Gelme gelme. Evet. Maymuncuk orayı açmıyor. Abi gene nereye geldik? Yapma bana bu işkenceyi. Ne olur yapma bana bu işkenceyi. Evet, burası arkadaşlar. Şöyle maymuncukla açalım burayı. Tamam. Açtık. Alacağım anahtarı. Burayı açacağım. Açtım ve yukarı çıkacağım.
Buradan yukarı gidelim. Buradan atlayalım. Güzel yere geldik, aferin. <laughs> Neyse. Buradan böyle çekmeceleri kurcalayalım. Oo, bir sürü oyuncak güzel. Aha, burada anahtar işte. Tamam, açtık. Ve sonunda geçtik. Hadi bakalım inşallah nereye geldik? Burası neresi? Usta burası neresi yok? Nereye geldik biz? Gerçekten çok iyi bir yer. Bu ne? Sulu. Hoppala. Bu ne lan böyle büyük? Çamaşır. E'ye basalım. Lan. Bu kapak mı? Adamlar ne inşaat ediyor görüyor musunuz arkadaşlar? Kapıyı 2 dakikada bulduk. Burada yemek falan yemişiz. Burada da yemek var. Yemek var yine her zamanki gibi. Bu ne lan? Resim koymuşlar arkadaşlar. Buraya geldik, şimdi ne oldu? Burası sonucu buldum. Ben bir gerizekalı değil. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Burada niye televizyon sesi geliyor arkadaşlar? Bilin bakalım niye. Çünkü benim gibi malları şey yapmak için arkadaşlar. Ve böyle bu sahte cammış arkadaşlar. Bunu böyle atıyorsunuz. Aha böyle. Şey bu. Stüdyo gibi bir şey arkadaşlar. Ben de tam adını çözemedim. O yüzden şunu şöyle giremiyoruz. Kıralım şunu şöyle. Şimdi girebiliriz. Şunu at böyle stüdyoyu. Şuna bak, büyük bir stüdyo koymuş. Bu Kazım Usta bizden ne istiyor ya?
Yeah. Like why?
He, televizyon burada. Kapatalım arkadaşlar. Burası neresi lan? Kapatalım arkadaşlar burayı, ne olur ne olmaz. Hemen açamadık burayı. Delikten bakalım. Kim var kim yok. Kimse yok aslında.
Geçelim şuradan. Tamam. O zaman burayı açacağız arkadaşlar. Buradan böyle gideceğiz. Burası kilitli. Bunlar böyle buzdolabı, tamam. Burada başka bir şey yok, tamam. Bu ne oğlum? Burada başka bir şey var mı? Yok. Burayı kapıyla şey yapmış arkadaşlar, müptezel. Bu ne? Değişik değişik şeyler. Orada bir ışık yandı ama.
Я Миродагия, борзо залапывать на мой накал, личистая.
Bunlar ne? Bu da değişik. Bu ne?
Еще дня растует редичная, зыбоблачная дуся Ражоном, Денеля в шаном рожочке.
Değişik. Bu ne lan? Oğlum sen benim üstüme atlarsan toka değersin ha.
И мата расхожая вон
He şey ceyranmış arkadaşlar. Şu fenerimizi alalım. Selamünaleyküm kardeş. Sen çekil bakalım sen şöyle. Böyle açılıyor salak. Öyle bakıyorsun mal mal. Bu ne böyle? Bir tane stüdyo daha da arkadaşlar. Neyse arkadaşlar boş verin. Bunu buradan böyle açamıyor muyuz? Açamadık hakikaten de. Bunun başka bir seçeneği olması lazım. Bu böyle sallanan bir şey arkadaşlar. Boş verin bunu. Bu ne? Ya şunu bir al. Şunu bir al kardeşim. O hayırdır bize iş koyuyor önümüze. Şimdi bakalım böyle Hello Neighbor yok. Şimdi o sehpayı getir bakalım, şu duvara kıralım. Şimdi kır böyle, Allah belanı kır kır Allah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu ne? Ceyran çarpmam değil mi? Yok çarpmadı arkadaşlar. Yine bir stüdyo daha da. Tamam bunları geç. Nasıl kıracağız bunu? Şu şöyle kırsak nasıl olur? Kırmadı. Burada da bir etkileşim yok. Şimdi burayı açacağız. Oraya gitmek için de buralara bakacağız. Aç burayı. Şimdi bunu tamam. Aç bunu. Kapıyı da açalım. Her şeyi açacağım arkadaşlar. Tamam burası tamam, okey. Tamam buralar kilitli. Burayı açtım. Burayı da açıyorum. Alayın ellerini açacağım. Sen bana şu el fenerini ver. Burası da kilitli, tamam. Burayı da açacağız. Tamam.
Окей, я Миродагия, борзо залапывать на мой накал, личистая.
Burayı da açtım.
İndirdik şalteri arkadaşlar. Zaten buradan gideceğiz. Biliyorum, çözdüm. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bastım. Tamam, buraya nasıl açacağız? Onu size korktum yine ya, bu ne? Açtık. Açtık. Ve tamam. Güzel geçtik. Allah belanı, gene geldi. Beyinsiz inti. Biz sporcuyuz kardeşim. Hayırdır lo? Daha kapı kapalı. Gelme kardeşim. Aha böyle böyle geliyor. Böyle böyle. <laughs> Ne oldu, geçemedik gene. Aa, geçtik lan. İkinci bölüm diyor. Güzel, geçtik. Evet arkadaşlar, burada bölümün sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu video beğenilirse devamı gelir arkadaşlar. Sizden ricam like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.